Gözlerini aç.
Raci.
Ha.
İsmi ne?
Yeni mi doğdu?
Bir aylık oldu. Sylvester adı.
Bu gözleri görmüyor değil mi şu an?
Zeytin. Zeytin. Oğlum buraya bak. Köpeğin umurunda değil. Heh. Karnını doyurdun mu? Gel. Ağzını yüzünü batırmışsın ya. Ağzını yüzünü batırmışsın.
Abin verir.
O ağzını yüzünü batırdı bu.
Yavere veremem.
Ya şeye ver ya.
E tamam. Yaver diyorsun.
Buraya bak buraya. Ağzını yüzünü domates yaptı. Ağzını yüzünü domates yaptı. İş şeker. İş şeker.
Ya buraya gelme.
Oğlum püskürt yerde ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? <laughs>
Ben ya. Baba.
Suyunu da koyalım.
Ay.
Çöpe at onu.
Nereye atayım orada çok.
Ne güzel ya arkadaşlar, kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu tatlılığa bakın ya. Göz, gözü hitap kapmış. Suyu da içiyor. Ah. Suyunu da içiyor. Allah elim gitti. Gördünüz mü arkadaşlar yeri? Bunlar, bu köpeğin gözü kap, kapalıydı. İltihap kapmış. Kapalıydı böyle, hiç açamıyordu köpek gözünü. Sarhoş gibi geziniyordu böyle. Ben hastayım galiba. Neyse. Ondan sonra işte babam dedi, gelin bu köpeğe bakalım çocuklar dedi. Biz de bakıyoruz.
Abi köpeği rahat bırak. Hadi gene iyisin he.
Ya arkadaşlar işte böyle. Ay.
Bak kardeşlerim.
Arkadaşlar şu köpek için abone olup like atın ben ne olur.
Abi haber geliyor.
Hadi görüşürüz. Bay bay.